Ülke genelinde koronavirüs salgını nedeniyle evden çıkamayan yaşlılara eldiven, maske, dezenfekte ilacı ve erzak yardımı yapılmaya devam ediliyor. Ancak yasak olmasına rağmen sokakta görülen yaşlı bir vatandaş yetkililere yaptığı yardım başvurusuna geri dönüş olmadığını belirtti. Yalnız yaşadığını ve kimsesi olmadığı için mecburen sokağa çıktığını ifade eden Rıza Bozkurt, "Dünya tersine döndü ama bana dönen olmadı" dedi. Yetkili makamlara bir hafta önce ulaşarak gıda yardımı talebinde bulunduğunu ifade eden Rıza Bozkurt şunları söyledi.
Kaç yaşındasın sen?
65.
Senin sokağa çıkman yasak.
Yasak da mecbur kaldım, gıdam yok.
Gıda yardımı yapmıyorlar mı? Yapacaklardı.
Yapacaklarını da söylüyorlar ama hala yok. Elimize bir şey geçmedi. Bir hafta önce ben iyice daraldım. Telefon açtım. Araştıracaklarını söylediler. Kimlik numaramı aldılar. Adımı soyadımı aldılar. Yeşil kartlı olduğumu da söyledim. Hala bir hafta oldu. Neyimi araştıracaklarını bilmiyorum. Araştıramadılar, gittiler.
Hala bir dönüş olmadı mı bir haftadır?
Hayır. Dünya tersine döndü. Hala bize dönüş yok.
Koronavirüs salgını tehdidine karşı tehlikenin bilincinde olduğunu belirten Rıza Bozkurt, yalnız yaşadığı için mecburen sokağa çıktığını söyledi. "Dünya tersine döndü ancak bana dönen olmadı" diyen yaşlı adam son olarak şunları söyledi.
Alabilir.
Alacağım da verirlerse alacağım. Hala verecekler. Ama benim evde ekmek param bile yok. Mecbur çıkmak zorundayım yani. Tamam çıkmayın diyorlar. Hastalık da tehdit ediyor. Hastalığın bilincindeyim ama açta durulmuyor. Yalnız da yaşıyorum ben. Hiç kimse yok. Yardım edenim de yok. Ne yapacağız?